Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız sosyal medya hesaplarından kendi fotoğraflarını bizlerle paylaşıyorlar. Bildiğiniz gibi onların fanları, yani hayranları çok ve küçük bir fanımız onların bu fotoğraflarını gördükte el resimlerini çizerek onlara hediye gönderiyor arkadaşlar. Bundan önceki videomda sizinle paylaşmıştım. Şimdi de gördüğünüz gibi bir fotoğrafı yine küçük fanımız e, resmini çizerek onlara göndermiş ve bildiğiniz gibi Özge Yağız ve Gökberk Demirci e, çocukları çok seviyor. E, Gökberk Demirci dizideki oğlu Özge Yağız yeğeni olan fotoğraflarını sizlerle paylaşmıştım. Onlar hayvanları, çocukları ve ailelerini çok seviyorlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.